Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için görseli, sunumu ve lezzetiyle muhteşem bir kebap tarifi hazırladım. Kebabımız için öncelikle etimizi kavuralım. Bunun için tavamıza beş yüz gram kadar kuşbaşı doğradığım dana etimi katıyorum. Rengi dönüp suyunu salana kadar soteliyorum. Suyunu saldığında üzerine iki su bardağı kaynar su ekliyorum. Etimizin daha da yumuşak pişmesi için üzerine bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Suyunu çekip güzelce pişen etimizin üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Yağ ile beraber bir iki dakika kadar soteleyelim. Üzerine doğradığımız iki adet kuru soğan ekleyelim. bir iki dakika kadar da soğanlarla soteleyelim. Soğanlar da piştikten sonra üzerine üç dört adet küçük küçük doğradığım yeşil biber, kabuklarını soyup küp küp doğradığım iki adet de domates ekliyorum. Yeteri kadar tuz, pul biber ve karabiber katıyorum. Baharat miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. bir iki dakika kadar da bu şekilde soteleyip altını kapatıyorum. Altını kapattım, soğumaya bırakıyorum. Hamurumuzu yoğuralım. Bunun için kabımıza üç yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı ılık su, bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyelim. Bunları bir güzel karıştıralım. Kontrollü bir şekilde de un katmaya başlayabiliriz artık.
Yarım çay kaşığı da kabartma tozu ekleyelim. Elimizde güzelce kıvam aldırana kadar da yoğuralım. Un takviyesi yaptım tekrar. Hamura kıvam aldırana kadar un takviyesi yapmaya devam ediyorum. Ben hamurumuzu güzelce yoğurdum. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı kadar ben un kullandım ama her unun kıvam aldırması farklıdır. O yüzden kontrollü katmalısınız unu. Hamurumuz poğaça hamuru gibi yumuşak bir hamur değil, daha sert bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Biraz sert bir hamur. Hamurumu toparladım. Bir on dakika kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgaha alalım. sekiz parçaya bölelim. Yuvarlayarak beze haline getirelim. Tezgaha biraz un serpelim ve bir tane bezemizi alalım. Bezenin üzerine de birazcık un serpelim. Merdane ile açalım. Fazla ununu süpürelim. Servis tabağı büyüklüğünde açalım. Hemen diğer bezemize geçelim. Bütün bezelerimizi bu şekilde açıp hazırlayalım. Yağlı kağıdın üzerine bir tane hamurumuzdan alalım. Ortasına da yeteri kadar etimizden katalım. Üzerine de kapağını kapatalım.
Bir kısmından şöyle bir boşluk bırakalım. Hamurumuzun kenarlarını katlayalım. İyice bastıralım katlarken de. Güzel katlarsak bir sorun yaşamayız. Açık bıraktığım yere pipeti sokuyorum. Çocukların top pompasıyla da hava basıyorum. Ve hemen kenarlarından da kapatıyorum ve pipeti çekiyorum içinden. Kenarına da iyice bastırıyorum. Üzerlerine de su ile sulandırdığımız yumurta sarısı sürüyorum.
Üzerine de susam serpelim. Biraz da çörek otu serpelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecedeki fırına pişirmeye bırakalım. Birini pişirdim, fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şimdi diğerlerini pişireceğim. Hem göze hem de mideye hitap eden muhteşem bir yemek oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.